Merhaba gece kuşu yoldaşları. Bugün sizlerle birlikte e, Clive Barker's Undying. Hadi bir göz atalım. Gerekli seslerini tutalım. Çünkü başım ağrıyor zaten. Her şey bir şekilde iyi. Evet, oradaki fareler bizi biplemiyor.
I'm Patrick Galloway, a friend of Jeremiah's. Sorry it took me so long to get here. His letter said it was most urgent.
Jeremiah was beginning to think that the letter never arrived in your hands. He's been quite anxious to see you.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi oyun bayağı eski yapım olmasına rağmen bayağı güzel olmuş hani.
We've all been quite worried. Jeremiah's now bedridden. Follow me and I'll show you to his living quarters.
Adamların yapmasına değmiş, hani emeğe değmiş, yaptıkları emeğe değmiş.
I apologize for the look of the house, but there's only a skeleton crew of servants now.
Hadi teyze artık konuşacağına başla hadi.
Jeremiah let go of everyone else, and the house is much too large for us to clean. Because we've lost electricity to most parts of the house, we can only maintain a living quarters.
Anca konuşuyor gördüğünüz gibi. O bölümleri biraz sıkıcı oluyor. Geçme tuşu falan yok mu?
This family's had so much tragedy.
Basılıyor yok, geçmiyor.
I hope you can help him.
İyi teyzeciğim, eyvallah, hadi. Hadi güle güle hadi. Evet arkadaşlar, um, hadi bakalım başlayalım. Ve başlar başlamaz dakika bir gol bir. Evet, dakika bir gol iki. Ve başlar başlamaz bir can kutusu bulduk. Şurada açılıyor.
Jammed.
Yok, şurada açılıyor.
Jammed.
Gelişine denedim, açtım vallahi kapıyı.
Patrick, you made it.
Evet, evet, evet.
At your service, Jeremiah. Sorry for the delay, but I
Evet arkadaşlar, orada amcayla konuşuyorduk da ne, o kim bilmiyorum hani.
won't budge. Won't budge.
Tüm kapılar da kilitliymiş. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet, yine mi sen?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu mübarekler de güzel kahkahalarıyla oyuna ayrı bir zevk vermişler. Ben şöyle gidelim, belki bir şey buluruz. Huh.
Can you describe what you can only see?
Ne bu arkadaş ya? Bir git oğlum.
As the bonds of flesh are broken, the
Ana işi gücü yok bizle uğraşıyor.
Jammed.
Orada bir yol daha mı var? Yok.
Won't budge.
E, geri de dönmeyeceğim. Ne yapacağım? Ha, şurada kapı varmış. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Bu arkadaşın amacı, hatta derdi ne hala çözmüş değilim. Abi yine tecavüz ediyorlar vallahi. Üf, çok pis geçirdi. O, o ne? O temizlikçi değil mi? Buna tecavüz mü etmişler? Üf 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 üf. Tek mermi. Piç bak orada. Oğlum şöyle çıkıyorsunuz var ya, ananı avradını sikeyim, hadi gidelim. Oyunda grafikler kötü ama yaratık bir anda çıkınca hani insan korkuyor. Yani yaratıkları biraz saçma yapmışlar ama oyunun kendisi çok güzel olmuş. Uf. İyi gördüm ha oradan oraya.
Help me, Patrick!
Yine e, adamın yardımına yetiştik. Geçe hızlandırsan hacı. Ha vallahi geçtim. O ne? Yerde kağıt var. Aa, adama bir şeyler oluyor. Ne oldu? Buna şey mi geldi? Ne? Aa, büyü atıyoruz. Büyü sıçıyoruz. Oley. Ya bir yalnız adam elini kıvırdıkça büyü atıyor hani.
Have you noticed anything strange going on?
He kardeşim ya, hadi yürü. Adam ta nerede, ben ta neredeyim arkadaş.
Evet, hala dolaşıyoruz. Bakıyoruz etrafa. Evet, arkada bir şeyler oldu.
Help me!
Hani hiç artık şey yapmıyorum. Anormal bir şey yok. Hani alıştık bunlara. Sizler zaten korkunç değil de yazık la. Yine mi? Oğlum bu öldürmedi bence. Bu yerde köylü hizmetçiydi. Al, öldürdü mü ki acaba? Kadın kaçmadı. Allah Allah. Evet, burada da bu yaratıklar iyice çoğalmaya başladı. Hani hiç hoş bir durum değil. Cidden sinir oldum ben bu duruma. Ne koridora çıkarttılar bizi. Yaratıklar nerede? Sesleri geliyor şerefsizler. O, o ne? Bak kan. Ayak izleri var bak. Zorla sike sike getirmişler buraya. Abi elini nasıl kullanıyorsun, elini ayağını? Yok daha neler. Bu, bu gülüşten sonra ne oyuna devam eder miyim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, eee, ilerlemeye devam edelim. Hadi bakalım nasıl bir yerlere gideceğiz. Şu kapı kilitli mi?
Stuck.
O ilk defa kilitli bir kapıyla karşılaştım. Evet, devam edelim. Alsana lan. Ha, aferin. Sonunda aldın. Gelişine gidelim bakalım. Belki bir şey buluruz dedim. Burada ne? Burada yemek mi yapıyorsun?
Oh!
O ateşe girince helal olsun. Güzel. Ve teyze burada yemek yapıyormuş. Yani bu teyzeyle de tanıştık. Evet arkadaşlar, arkadaşlar burada ne yapacağım?
Won't budge.
Şimdiki sorum o kendim. Hani burada ne yapacağım? Lan abi? Abi yapma. O ne? Siktir, nasıl kayboldu gördünüz mü? Pislik orospu. Vurdu vurdu kaçtı. Vurdu vurdu kaçtı. İtin o dölü.
Jammed.
Madem buraya doğru kaçtı, biz de o tarafa doğru gidelim hadi. Bir kapı kendiliğinden mi açıldı? O da iyiymiş. Bu deli ne yapıyor burada? Şş, lo. Lan sana diyorum lan. Adam bizi siklemiyor anlaşılan.
Where is it? I know it is around here someplace.
Adamın içine girsem de umurunda değil. Tipe gelsene zaten. De kafayı yiyecek.
Ah, here it is.
Bana acı elinde bir kitap var o moronun. Ver lan kitap bana. Yok la, adam ölümsüz. İçinden geçiyor. Aa, kitap orada kaldı. Vurunca mı düşüyor? Ateş edeyim. Silahla vurayım. Aa, düştü. <laughs> Tepki biraz garip oldu. Kardeş bunlar kaçar mıydı ya? Siktir, nasıl da pusmuş. Çocukları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Jammed.
bayağı ilerledik.
The Great Hall of Paintings. There is the truth. Image becomes reality.
Gel lan.
He will rise again. The ritual.
Anca konuş. Oğlumun çocuğu.
Won't budge.
Kapı açılırken çıkan o sesler. Aa, bu yaşıyor. He, bu yaşıyor. Aa, vallahi not buldum ha arada. Bu büyüler de işe yarıyor yalnız var ya. Mermi harcamayanlar için, e, harcamak istemeyenler için kesin ya, garantili. Bu çocuğu arkadan nasıl çıktı gördünüz mü? Kaç tane kırıldı, Allah belanızı vermeyeydi. Altıma sıçtım lan. Ay sikiyim, can yükselmiyor mu ya can?
Jammed.
Aman abi bırak ya, kitapı. Karanlığa giriyoruz galiba. Gece görüşler zaman bir boka yarıyor.
Evet arkadaşlar, bura nere, burayı biliyor muyuz? Aa, bu ne, cami mi? Bu ne? O ne? Ona vuracak mı? Parlayan bir şey var ya, vuracak. Aynen ha, vuracakmışım. Hani şaka maka bir yana cidden vuracakmışım diye düşündüm. Anahtar var mı anahtar? Aa şurada var vallahi. Bir şey gördüm orada. De her zamanki gibi doğru gördüm. Fakat bir videoda bunları alınca hayaletlerin geldiğini gördüm hani. Gelmeye başlamışlar. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Sen, sen nesin lan oç? Ana abi hayalet kovalıyor. Hani ciddi misin oyun? Siktir kaç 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 siktir siktir. Oh nasıl kovaladı gördünüz mü? Sıksam işlemiyor.
Won't budge.
Siktir yanlış girdi. Ha siktir nasıl vurdular? Üf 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 yemin ediyorum tırstım arkadaş, yapmayın ya şöyle. Hani cidden oyundan korktum ya. Yine mi ya? Sikeyim deme. Ne yapıyorsun dede, ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim. Üf ölüyorum ya. Üf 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 üf. Evet arkadaşlar, buradan son can kutumu alıp bu güzel yerde bu bölümü bu bölümün sonuna geldiğimizi size söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.